64 tane 8 üzeri 8 sayısının toplamı hangisine eşittir diyor. 8 üzeri 8 artı 8 üzeri 8 artı 8 üzeri 8 işte nokta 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 bu şekilde böyle 64 tane olduğunu söylemiş. O zaman biz 64 ile 8 üzeri 8'i çarparız. Tabii bunu yapmak için 64'ü 2 üzeri 6 olarak yazıyorum. 8'de 2 üzeri 3 üzeri 8 diye yazdık. 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 24 yapar üstün üstün çarpımı ve buradan da 2 üzeri 30'a ulaşıyoruz. Şimdi şıklara baktığımızda A şıkkında 2 üzeri 2 üzeri 15 olarak düzenlediğimizde buradan da 2 üzeri 30'a ulaşırız. Cevabımız A şıkkı. Buradaki işlemin sonucunu istemiş. Bakın burada 16 üzeri 16 var. Bunu 2 üzeri 4 üzeri 16 diye yazıyoruz. Üstün üstün çarptığımız zaman 2 üzeri 64 gelir. 2 üzeri 64 geldiği için şunu şöyle düzenleyelim. 2 üzeri 64 artı 2 üzeri 64. Bu da şu demek, 2 tane 2 üzeri 64 demek. Ve bunun üstü 1 olduğu için yukarısı 2 üzeri 65'i verdi. Aşağısına baktığımda da 8 üzeri 20'yi düzenliyorum. Buradan 8 yerine 2 üzeri 3 yazacağız. Onun da üzerinde 20 var. Üstünü üstünü çarptığımız zaman 2 üzeri 60 gelir. Şimdi burada sürekli 2 üzeri 60 var. Kaç tane böyle? Tam 4 tane 2 üzeri 60'ımız var. O zaman 4 çarpı 2 üzeri 60'ı kullanabilirim. Yani 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 60 dediğimizde üstünü üstünü toplayınca 2 üzeri 62 yapar. Yapmam gereken 2 üzeri 65'i 2 üzeri 62'ye oranlamak, yani bölmek. Üstleri çıkarttığımız zaman da 2 üzeri 3'e ulaşmış olacağız. Bu da 8'dir. Cevabımız B şıkkı oldu. Yukarıdaki işlemin sonucu hangisine eşittir demiş. 2 üzeri 6 ile 2 üzeri 6, 2 tane 2 üzeri 6 demek. Bakın 2 tane 2 üzeri 6 var. Buradan 2 üzeri 7 çıkar. Şimdi buranın sonucu 2 üzeri 7 geldiğine göre yanında bir 2 üzeri 7 var. 2 üzeri 7 ile 2 üzeri 7'nin toplamında da yine aynı mantığı kullanacağız. Diyeceğiz ki arkadaş 2 tane 2 üzeri 7 oldu. Bu ne demek? 2 üzeri 1 demek zaten bu önünde. Bu da 2 üzeri 8 yapar. Cevabımız B şıkkı oldu. Buradaki işlemin sonucu kaçtır diyor. Düzenlemelerimizi yapalım. Ondan sonra işlemimize başlayalım. 4 yerine 2 üzeri 2 yazıyorum. Onun da üzerinde 12 var. Yani 2 üzeri 24 olarak düşünebiliriz buradaki sayıları. Kaç tane var burada? 2, 4, 6, 8 tane var. 8 tane 2 üzeri 24 bölü 8 üzeri 8 de düzenleyelim. 8 yerine 2 üzeri 3 yazıyorum. Onun da üzerine 8 var. Buradan da sonuç 2 üzeri 24'ü verir. Burada da 2 üzeri 24 olarak düşüneceğiz. Kaç tane var? 4 tane 2 üzeri 24. Burası 2 çıkmamış. Hemen yazmış olalım. 2 üzeri 24'ler zaten birbirini götürür. Aynı olduğu için 8 4'e böldüğümüz zaman da sonuç 2, yani B şıkkı gelir.
Buradaki toplamın sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Bakın 2 üzeri 10 artı 2 üzeri 10 demek 2 tane 2 üzeri 10 anlamına geliyor. Bu da üstler toplanacağı için 2 üzeri 11'i verir. Yani şuranın sonucunu bulduk. 2 üzeri 11 geldi. Şimdi 2 üzeri 11'i yerleştirdikten sonra hemen yanında 2 üzeri 11'i görüyorum. Bunların da toplamları yine aynı mantıkta 2 tane 2 üzeri 11'den 2 üzeri 12'yi verecektir. O zaman buradan da sonucunu 2 üzeri 12 olarak bulduk. Yanında ne var? 2 üzeri 12. Şimdi burada 2 üzeri 12'nin yanına bir 2 üzeri 12 daha gelmiş. Burada da 2 tane 2 üzeri 12 var. Aynı mantık devam ediyor. 2 üzeri 1 ile 2 üzeri 12'nin çarpımı 2 üzeri 13 verecektir. Bu da gitti. O zaman 2 üzeri 13'ün yanına bir 2 üzeri 13 daha gelince buradan da 2 tane 2 üzeri 13 çıktı. Buradan da 2 üzeri 14'e sonuç olarak ulaşıyoruz. Şimdi A şıkkında 2 üzeri 2 üzeri 7 görüyorum. Üstün üstün çarpımdan 2 üzeri 14 olur. Zaten biz de ona ulaşmak istiyoruz. Cevabımız A şıkkı oldu. Kısa kenarı 5 çarpı 4 üzeri 6, uzun kenarı 11 çarpı 4 üzeri 6 santim olan dikdörtgenin çevresinin santimetre cinsinden uzunluğu nedir? Çevre kısa ve uzun kenarın toplamından ve onun 2 ile çarpımından meydana geliyordu. Burada kısa kenarımız 5 çarpı 4 üzeri 6, uzun kenarımız da 11 çarpı 4 üzeri 6'dır. Bunların toplamını nasıl yapıyoruz? Ya bunları bir elma gibi düşünebiliriz. Şimdi ne oluyor? 5 tane elmam var. 11 tane daha elmam var. Ne oldu? 16 tane yazalım. 4 üzeri 6 oldu. İyi, güzel. Bir de ne yapacağız biz bunları? 2 ile çarpacağız değil mi? Çünkü birer kısa uzun kenarın 2 ile çarpması lazım çevreye geçmek için. 2 çarpı 16 çarpı 4 üzeri 6. Gel biraz düzenleyelim. 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 4 çarpı bu 4'ü de 2 üzeri 2 üzeri 6'dan 2 üzeri 12 olarak yazmış oldum. Şimdi üstleri toplayacağım için 2 üzeri 17 gelecek. Çevre uzunluğu bu da C şıkkı oldu. Elektronik cihazların bataryalarının depoladığı elektrik enerjisi miliamper olarak gösterilir. Aşağıda Kerem'in tabletinin bataryası tam doluyken yapmaya başlayıp bataryası tamamen boşalana kadar yaptığı işler ve bu işler sırasında tabletin bir dakikada tükettiği enerji miktarı verilmiş. Buna göre bu tabletin bataryası tam doluyken depoladığı elektrik enerjisi miktarı nedir diye soruyor. Şimdi burada 11'de başlamış ve 12.21'de bitmiş. Bu ne demek? Tam 1 saat 21 dakika, yani 81 dakikalık bir süre. 81 dakikada 3 üzeri 4 demek. Ve biz her dakikada 3 üzeri 3 harcıyorsak 3 üzeri 4 ile çarptığımda tam 3 üzeri 7 miliamperlik bir harcama çıkacaktır. 21'den 24'e bakın burada 12'den 16'ya gelmişiz önce. Ona bir bakalım.
Tam 4 saat geçirmişiz. 4 çarpı 60'tan 240 dakika. Bir de 21'den 24'e geldiği için bir 3 daha geliyor. Tam 243 dakikalık bir süre var. Burası da aslında 3 üzeri 5'i verir. Burada 3 üzeri 5 ile 3 üzeri 2'yi çarptığımızda 3 üzeri 7 miliamperlik bir enerji tüketmiş oluyoruz. 16.24'ten 16.51'e gelmişiz. Burada da sadece 27 dakikalık bir sürenin geçtiğini görüyoruz. O da bizim için 3 üzeri 3 dakikayı verir. Burada 3 üzeri 3 ile çarptığımız zaman 3 üzeri 7 miliamperi bulmuş olduk. Toplam harcamamıza baktığımızda bu 3 üzeri 7'lerin toplanması gerekiyor. 3 üzeri 7 artı 3 üzeri 7 artı 3 üzeri 7. Aman sakın bunları üstüne falan toplamaya kalkmayın. Çünkü bu 3 tane 3 üzeri 7 demek. Bu da aslında 3 üzeri 8'i verecektir. C şıkkına bakarsak 3 üzeri 4 üzeri 2'den 3 üzeri 8'e ulaşacağız. Cevabımız C şıkkı oldu. Bir kuru yemişçi 32'yi sevmem. 2 üzeri 5 üzeri 2 yani 2 üzeri 10 kilogram kavrulmuş fındığın yarısını her birinde, dur yarısı dedi. 2 üzeri 10'u 2'ye bölüyorum. Yani 2 üzeri 9'unu her birinde 2 üzeri eksi 2 kilogram kavrulmuş fındık olan paketler içinde diyor. O zaman 2 üzeri 9'u gideyim 2 üzeri eksi 2'ye böleyim. Buradan üstler çıkacağı için ne yapar burada? Eksi eksi artıya dönüştürecek. 2 üzeri 11 paket oluyor. Diğer yarısını 2 üzeri eksi 1 dedi. Diğer yarısı da 2 üzeri 9. Onu da 2 üzeri eksi 1'e böleceğim. Çıkarmadan dolayı bu da 2 üzeri 10 paket verdi. Bu kuru yemişçi küçük paketlerin her birini 32 liradan. Şimdi hangisi küçük? Her birinde 1 bölü 2 kilogram dedi. Bu bir de 1 bölü 4. 1 bölü 4 olan daha küçük. 1 bölü 2 daha büyük. O zaman şu 11 paket olan bu küçük paketler oluyor. Bunlar büyük paketlerimiz. 32 liradan yani 2 üzeri 5 liradan satıyoruz. Burada da 2 üzeri 6 liradan satıyoruz. O zaman küçük olanları yani 2 üzeri 11'i 2 üzeri benim 5 ile çarpmam lazım. Buradan 2 üzeri 16 lira kazancımız olur. Burada 2 üzeri 10 paketimizi 2 üzeri 6 ile çarpıyoruz büyük paketlerde. Burada 2 üzeri 16 lira bir kazanç olur. Elde ettiği toplam geliri soruyor. 2 üzeri 16 küçük paketlerden, 2 üzeri 16 yine büyük paketlerden 2 tane 2 üzeri 16 elde edeceği için üstleri topladığımızda 2 üzeri 17 liralık bir kazanç çıkacak. Cevabımız B şıkkı.
Aşağıdaki kutuda 8 üzeri 4 tane kırmızı. 8'i sevmeyiz. 8 yerine hemen dönüştürelim. 2 üzeri 3 üzeri 4. Yani 2 üzeri 12 tane kırmızı diyelim. Ve 2 üzeri 11 tane de mavi renkli topumuz var. Kırmızı renkli topların üzerinde 2, mavi renklerde de 4 yazıyor. 4 yerine de 2 üzeri 2 demiş olalım. Bu sepetten Eda bir miktar top aldıktan sonra Sude 2 üzeri 9 tane mavi renkli aldı. Mavilerin üzerinde 2 yazıyor. 2 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 2'den 2 üzeri 11 verir. Bu kimin? Sude mavi diyorum. Ve 2 üzeri 10 tane kırmızı almış. 2 üzeri 10 tane kırmızı. Kırmızıların üzerine 2 yazıyor. 2 üzeri 1. Onu da toplamları 2 üzeri 11 yapar. Bu da Sude kırmızı. Eda'nın aldığı toplarda yazan sayının toplamı. Bakayım. 2 üzeri 12 olduğuna göre diyor. Tamam. Bizim şu anda Eda'da 2 üzeri 12'lik bir toplam çıktı. Şöyle söyleyeyim. Sude'nin toplamlarına bakalım mı? Sude 2 üzeri 11 artı 2 üzeri 11'den ne yapıyor? 2 tane 2 üzeri 11. Sude'ninkiler de 2 üzeri 12 yaptı. Tamam. O zaman kutuda kalan topların üzerinde yazan sayıların toplamı kaçtır dedi. Peki o zaman şöyle yapalım. 2 üzeri 12 Sude aldı. 2 üzeri 12 Eda aldı. 2 tane 2 üzeri 12'den 2 üzeri 13 kim almış oluyor? Buradaki arkadaşlar aldı. Bunlar alındı. Peki kaç tane topumuz vardı? 2 üzeri 12 tane kırmızı. Kırmızılarımız ne kadar yapıyordu? İkişerden 2 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 1'den 2 üzeri 13 onlar yapıyor. Mavilerimiz 2 üzeri 11. Onlar da 2 üzeri 2'den 2 üzeri 13'te onlar yapıyor. Toplam 2 tane 2 üzeri 13 yani 2 üzeri 14 adet top görüyoruz. Şimdi 2 üzeri 14 tane toptan 2 üzeri 13 tane top gitmiş. Ne kadar kalıyor? Hemen söyleyelim. 2 üzeri 14 demek 2 tane 2 üzeri 13 demek. O zaman burada bir tane 2 üzeri 13 çıkmış oluyor. Sadece bir tane 2 üzeri 13 kalıyor. Yani kalan topların sayısı 2 üzeri 13, B şıkkı.